Çalışkan altılarım merhaba. Merhaba. <laughs> Sizlerle bir oyun oynayacağız. Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili soru cevap yapacağız. Tahtaya da gruplarımızı yazdık. Bakalım hangi grubumuz kazanacak? Birinci sorumuzdan başlayalım. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisidir?
Uygurlar.
Güzel. Orta Asya'da kurulan ilk devlet hangisidir?
Asya.
Asya Hun. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti hangisidir?
Göktürkler.
Göktürkler. Orhun anıtları ya da Orhun yazıtları kime aittir?
İkinci Göktürkler.
İkinci Göktürkler. Kavimler göçüyle beraber yeni bir devletin temelleri atıldı. Hangi devletin temelleri?
Avrupa.
Avrupa Hun Devleti. Ergenekon Destanı hangi devlete aittir?
Göktürk.
Göktürk Devleti. Güzel. Oğuz Kağan Destanı hangi devlete aittir? Asya Hun. Göç, Türeyiş, Şu destanları kimlere aittir?
Uygurlar.
Uygurlara ait. Güzel. Onluk sistemi kim yapmıştır?
Asya Hun Devleti Metehan.
Asya Hun Devleti ve Metehan. Güzel. İkilik sistemi kim yapmıştır? Yine Asya Hun. Güzel. Kağıt ve matbaayı Çinlilerden öğrenen uygarlık.
Uygurlar.
Kutluk Devleti olarak kurulan devletin adı nedir? Yani ikinci adı Kutluk Devleti'dir.
İkinci Göktürkler.
İkinci Göktürk Devleti güzel. Budizm dinini benimseyen ya da Maniheizm ve Budizm diyelim, her ikisini de benimseyen uygarlık hangisidir?
Uygurlar.
Uygurlar. Bumin Kağan tarafından kurulan devlet hangisidir?
Göktürk.
Göktürk Devleti. Hun Devleti'nin kültürel özelliklerini Avrupa'ya taşıyan devlet hangisidir?
Avrupa.
Avrupa Hun Devleti. Evet arkadaşlar, herkes doğru cevap verdiği için yenilenimiz olmadı ve herkes kazandı. Alkış.